Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman meyve verir. Öğüt alsınlar diye Allah insanlara böyle misaller verir. Kötü sözün durumu da yerden koparılmış, kökü olmayan kötü bir ağaca benzer. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahirette de sağlam bir söz üzerinde tutar. Zalimleri de saptırır ve Allah dilediğini yapar. Allah'ın nimetlerine nankörlükle karşılık veren ve sonunda milletlerini helak yurduna konduranları görmedin mi? Onlar cehenneme girecekler. O ne kötü karargahtır. Allah'ın yolundan saptırmak için Allah'a eşler koştular. De ki: “Şimdilik eğleniniz! Çünkü varacağınız yer ateştir. Ey Muhammed! İman eden kullarıma söyle: Namazı dosdoğru kılsınlar. Alışveriş ve dostluğun olmadığı bir günün gelmesinden önce kendilerine verdiğimiz rızıktan açık ve gizli Allah için harcasınlar. Allah öyle bir Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten su indirdi. Onunla size rızık olarak çeşitli meyveler çıkardı. Emri gereğince denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize verdi. Irmakları da emrinize verdi. Sürekli olarak yörüngelerinde hareket eden ay ve güneşi, geceyi ve gündüzü sizin emrinize verdi.